Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. Evet, bugünkü aracımız Batuhan kardeşimizin aracı. Kendisi doğalgaz işi yapıyor. Arabasını bir haftalığına bize teslim etti. <clears throat> Pazartesi günü başladık. İlk önce altyapıyla başladık. Kablolama vesaire. İzolasyonunu yapıyorum şimdi. Şöyle kapının içini belki görürsünüz. Şöyle yakınlaştırayım. Şimdi komple kapı yapılıyor. Nadi kardeşimiz de komple kapılarını yapacak inşallah. 1.25 Forix'in 625N, bir de 4 adet 20 avatar olacak. Bir de tweeter kapıda. Şimdi arkadaşlar izolasyonla ilgili bazı şeyleri söyleyeyim. Erkurt'la ilgili bazı söylemler olabilir. İşte yok iyi yapışmıyor vesaire gibi. Yok işte arabanın yapıştı uyguladıktan sonra kokma yapıyor, yok şöyle yapıyor, yok böyle yapıyor. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Neden yok? Zaten bu arabanın orijinalinde olan bir şey. Bakın şu orijinalinde görüyorsunuz aynı malzeme. Bu sadece yerli üretim olanı. Zaten Toyota'ya, Renault'a vesaireye bildiğim kadarıyla bu firma zaten veriyor. Daha öncelerden Mercedes'e de veriyordu. Gayet de başarılı. Kaç tane araba yaptım. Daha bu zamana kadar kimse geri dönüş yapmadı. İşte camıma yapıştı, yok saldı vesaire gibi. Herhangi bir problem yok. Arabanın çok ciddi bir şekilde konforunu arttırıyor. Yol sesi vesairelerden de arabanın saç kalitesine göre çok ciddi farklar olabiliyor. Örnek veriyorum işte Opel grubu, Citroen grubu tarzı arabalarda çok ciddi farklar oluyor. Bildiğiniz araba Mercedes gibi oluyor. Bir de arkadaşlar biz bunu uygularken sizin aracınızda mesela şöyle dışarıdan gelebilecek, su gelebilecek delikler vesaireler kaldığı zaman biz bunları da kapatmış oluyoruz. Yani aracınızı aslında bir nevi hem korumuş oluyoruz hem de konforunu arttırmış oluruz ve level atlatıyoruz arabaya. Şimdi bu aslında sadece ses sistemi için değil. Yani yapılan uygulama, bunun üzerine sünger de uygulanıyor. Onu da size videosunu çekip koyacağım. Şöyle kablolarımızı da gösterelim arkadaşlar. Çok ciddi kaliteli bir sistem yapacağız inşallah. Pazar gününe kadar bitmesini ümit ediyorum. Kabini vesairesi, kapıları, cartı, curtu, montajı, amfileri inşallah montajı bitireceğiz. Güzelce bir video çekeceğim size bitmiş haliyle de. Gerçi tam manasıyla bitmeyecek çünkü arkaya falan da bir şeyler yapılacak ama ilk etapta en azından kapıları çaldırıp bası devreye alalım. Daha sonra eklemeler yaparız gibi bir proje yaptık. Daha da eklemeler olacak inşallah. Yavaş yavaş video atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi süngerimizi de uyguladık. Panzotumuzu yerine kapatacağız. Hem bu sesi de önlemiş olacak. Plastiğin metale değdiği kısımlardaki sesi de azaltmış olacak. Vibrasyon da olsa plastikle sert zemin birbirine çarpmamış olacak. Bu kapı için de geçerli. Kapının panzotunu takmadan da böyle bir uygulama yapıyoruz. Çok ciddi farklar oluşuyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.